Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Zehroş, sen araba kullanacak mısın yine?
Hı? Hı?
Arabayı kullanacak mısın? Yolda gidebilecek mi? <laughs> Beach Buggy oyunumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi Zehroş en son çok güzel bir araba kullanmıştı. <laughs> Bunu mu seçiyorduk yine? He? Ay, dur bakayım bizim aracımıza. Dur dur bir dur dur. Dur aracımıza biraz. Aa, bunlar maksimumdaymış zaten. İyi. Zaten yapmışız onları. Aracı boyayalım mı? İstiyor musun?
Boya, boya istiyorum.
Hadi gel, ne renk yapalım? Söyle bakayım.
Pembe varsa pembe.
Pembe arıyoruz. Pembemiz var. Hangisi? Bu mu olsun? Bu pembe mi? Bu pembe mi? Bu mu? Tamam. Üstüne şekil koyalım mı? Bak şu şekillerden var. Bak. Hangisini seversen. Bu güzel mi? Tamam hadi böyle olsun. Evet.
Şekillenmedi.
Bunu. O şekil bak burada.
Öbür tarafa niye koymamış?
Şu ne mi? Bilmiyorum ki. Ay yanlışlıkla şeyi.
Hmm.
Dur dur alacağız yine. Pembemizi aldık. Şeklimizde hangisi olacak? Bu olsun mu?
Olsun.
Hadi bu olsun gel. Bunun rengi ne olsun?
Hı?
Bunun rengi de o da pembe, o zaman o koyusu olsun.
Onun rengi de pembe olsun. Koyu.
Şundan olsun. Bak böyle olsun. Olur mu?
Tamam.
Güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Evet, arabamızı boyadık.
Arabamız çok güzeldi.
Şimdi geriye dönüyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Şurayı geçememiştik. Yengeçlere şeylere çarpa çarpa gidiyorduk. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlıyoruz. Başlıyoruz. Zehroş yine yolda denize mi girecek? Oo, haydi.
Haydi.
<laughs>
<laughs> Haydi.
Hop, bir kişi vurduk vurduk. Bir tane daha atalım. Hadi yetiş onlara, hadi yetiş onlara. Hop yine vurduk onu. Bir kişi ah geçemedik. Yine daha çıktı.
Da da bitmez bitmez.
<laughs>
Da da
Ya hayır yine daha. <laughs> Arabayı yeni boyadık ya.
da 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 bitmez.
Zehroş. Arabayı yeni boyamıştık ama.
Da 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 bitmez.
Zero. Oo, nasıl bir gidiş? Sola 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 sola. Evet. Yengeci çarpma, yengeci çarpma, çarpma. Hop ama Zehroş denize girdi. Şu an yüzüyor. Şu an yüzüyoruz. <laughs> Yanlış yöne gidiyoruz, yüzüyoruz. Evet. Aa, yine daha.
Haydi.
<laughs> Yine daha çarptık Zehroş'a. Ya evet. Oo, top attık. Top attık ama önümüzde kimse yok. Herkes bayrağa kadar gitmiş. Biz çok geride kaldık ya Zehroş.
Bizi en başa bırak.
Yok. Vallahi biz en başta kaldık yani. Yani bu turu geçemedik Zehroş.
Ama evet.
Niye böyle oldu Zehroş?
Kuzan.
Hızlandı ve Zehroş evi de yıktı.
<laughs> Evde gitti.
<laughs> Evde gitti.
<laughs>
Ev haydi. <laughs> Zehroş istersen sen kolluklarını falan al, denizde yüz ha. İster misin? Uçuyoruz yine, bayrağa kadar gideceğiz en azından. Altıncı olarak yanlış yoldayız, evet. Altıncı olarak bari bitirelim bunu. Bitirebilecek miyiz?
Herkes gelmiş.
Bit yani o ne demek oluyor biliyor musun? Sen sonuncu olmuşsun, <laughs> sonuncu.
<laughs>
Gel şunu birincilikle bitirelim artık gel.
Sonuncu mu? Hayır.
Haydi yine sonunculuğa adayız biz. <laughs> Yine
<laughs> Belki geçerim.
belki de geçeceksin. Bu sefer sonuncu mu?
Do do bir.
<laughs>
Do do.
Şimdi denize mi düşeceğiz, dağa mı çıkacağız? <laughs> Başla sen.
Her şey yıkacağız mı?
Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Wow. Üçüncüyüz. O ikinci olduk. Hadi böyle gidersen. Bu, hayır.
Çok güzel olacak.
Of. Güzel olacak. Beşinciyiz şu an. Ve yine altıncıyız. Zero. <laughs> Yine mi altıncıyız? Yine mi? Yine mi? Hadi hadi. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Sola sola. Şuna bas. Heh. Ne aldık? Hızlanma aldık. Hızlandık ve <laughs> yine de yine denize düştük. Denize düşen yılana sarıldı. Ama biz yine altıncıyız Zehroş. Zehroş nasıl olacak bu iş? Aa, yakında birisi var. Onu geçebiliriz belki. Hayır, o da bizden uzaklaştı. O bile uzaklaştı bize. Atalım şu. Aman Zehroş. Aha. <laughs>
Ama daha iyi seviyorum.
Daha iyisin bu sefer, evet. En azından bir kişiyi görüyoruz şu an. Sola sola bas. Sola sola sola. Şuna bas şuna.
Oraya gittim baksana.
Ben de yardım edeyim bari. Evet. Yoksa biz hiç kazanamayacağız. Hiç. Oo, bu neymiş? Bu güzel bir şey şu an.
Ne?
O şeylerden alınca bize ödül veriyor da.
Herkes gelmiş.
Vallahi herkes niye gelmiş acaba? Acaba biz sonuncu olduğumuz için olabilir mi? He? Hep sonuncu mu olacağız biz? He? Bir kere deneyeyim ben de.
Hayır.
<laughs> O zaman biz çaktırmadan bir şey alamayacağız şimdi. <laughs> Niye bağırıyorsun Zehroş? Sen sür- sürmeye devam et ama. Hı, bak gördün mü sağa sola yapınca ne oluyor? Sen sadece düz gideceksin. Hadi. Evet. Evet şu an şu an dördüncüyüz. Oo! Ne oldu burada? Kaç kişiydi? Herkes denize düştü. Oo! Neler oluyor?
Neler oluyor?
Neler oluyor burada?
Neler oluyor?
Oo, Allah bir şey. Ne oldu ya? Kız. Ne oldu burada?
Bana ver, bana, bana.
Al çabuk. Çabuk. Neler oldu ya?
Neler oluyor?
Vallahi bir şeyler oldu ama anlamadım.
Ben de anladım.
Of, düz yolda gitseydik iyiydi. Yine altıncı mı olacağız? Yine mi? En azından beşinci olacağız. Hadi be.
En azından beşinci oluruz.
Güzel gitmiştik aslında ama. Aman.
Ay.
Başımız döndü ya. Kutu aldığımız kutudan başımız döndü ve yine maalesef maalesef geç, nereye geçiyoruz Zehroş?
Onları geçiyorum.
Yine sonuncu olduk ya. Yine sonuncu olduk ya. Yine yine e, vurmasalardı biz birinciydik ama bizi çarptılar yani.
<laughs> Vurmalarımla.
Yine sonuncu olduk Zehroş. İstersen bir kere ben yapayım mı? Hadi o zaman. Hadi o zaman.
Canım kumandam.
<laughs> Hadi devam ediyoruz. Birincilikle bitireceğiz burayı. Birincilikle bitireceğiz. Dön dön dön. Düşeceksin sen şimdi. Sen şimdi düşeceksin aşağı. Şimdi denize düşeceksin. <laughs> Hadi hadi şimdi. Evet. Evet. Başlıyoruz. Evet. Evet, çok iyi gidiyorsun.
Öndeyim. Vallahi öndeyim.
Vallahi şu an birinciydi. Kötü oldu.
Durmadı.
Ah.
Arkalarındayız.
Evet, şunu bir koruma kalkanı aldık. Evet. Ay kız. Yoldan git yoldan.
<laughs> Yoldan gidiyorum ya.
Allah, yengece çarpmadık, iyi. Oo.
<laughs>
Daha daha çarptık. Daha çarptık. Hızlanacağız şimdi. Bir daha hızlanacağız. Neymiş bu? Yine hız aldık ama havuza girdik, havuza. Zehroş'un tatil zamanı gelmiş. Ee, Zehroş'un tatil zamanı geldi. Evet, yine sonunculuğa gidiyoruz. Çok şükür hiç şaşmıyor. Değil mi?
<laughs>
Çok komik sürüyorum.
Vallahi sen ay geçersek aa son anda be.
Geçti.
Geçemedik, yine altıncı olduk ama geçiyorduk aslında. <laughs> Son anda onu geçebilirdik biliyor musun?
Ama geçtik, önce biz geldik.
Hayır, önce o yine gitti ama. Hadi gel.
Başım sende.
Ben mi deniyorum? Hadi sıra bende o zaman. Bak bak. <laughs>
Şaka yapmışsın dostum.
Vay şakacı seni. Şimdi başlıyoruz. Bu sefer ne olacak? Bence birinci olacağız. Hadi bakalım.
Ama demin iyi sürmüş.
Bu demin bir ara birinciliğe kadar çıktık yani. Şaka maka. Hadi başladık. Vay. U.
Konuşurken oyun başlamış.
Ay.
<laughs>
Az, aa, altıncıyız. U. Oo. <laughs> Ormanda safari yapıyorsun kız. <laughs> Vallahi safari yapıyorsun. Yola çık, yola, yola.
Yola çık.
Yoldan çıkma, yola çık, yola. <laughs> Heh.
<laughs> Yoldan çıkma, yola yola çıkma.
Şunlara hop Allah. Kız.
Yola.
<laughs> Yine yine olmadı, yine olmadı, yine olmadı. <laughs> Yine olmadı. <laughs> Yine olmadı. Hayır, yine denize uçtuk.
Hayır.
Ya Zehroş ya. Yine denize uçtuk ya. Şurayı geçelim de öteki bölümü artık geçelim ya. Vallahi yine sonuncu olduk ya. Öteki bölüme bakalım öteki.
Evde gitti.
Oo, yine sonuncu olduk. Olmadı arkadaşlar, yine olmadı, yine olmadı. <laughs> Yine olmadı. Zehroş'un yaz tatili zamanı gelmiş, denizden çıkamıyor. Değil mi? <laughs> Ve yine sonuncu oldu. Gel gel hadi gel bitir.
Kazandık mı?
Nerede kazandı? Hep sonuncu oldu. Gel şimdi şunu birinci bitirelim.
Birinci senler oldu.
Birinci olamadık ama. Gel. Gel başlıyoruz gel.
Doğa doğa.
Başlıyoruz. Başlıyoruz şimdi Zehroşko.
Görelim de bakalım.
Hadi bakalım görelim şimdi. Şimdi göreceğiz. Dur dur ben birinci olayım da şu bölümü geçelim. Yeni yere geçelim, yeni yere. <laughs> Yine sonuncu olacağız. Yapacak bir şey yok. Yine sonuncu olacağız. Yoksa birinci mi? He? Bak hiç hiç bozma. Şu an dördüncüyüz. Şu an aman.
Basmıyorum.
Hop. Allah. Yine ağaca tosladım be Zehroşko be. Yine ağaca tosladım be.
Basmıyorum.
Olur.
Basmıyorum.
Dur. Beşinciyiz. Hop. Dördüncüyüz. Amanın.
Bu iyi mesela. Bu iyi baba.
Oy.
<laughs> Bu iyi.
Of yine yine altıncıyız. En azından önümüzde birileri var. Belki onları geçeriz ha.
Önümüzdekileri geçebilir. Oo, uçtuk. Uf. Beşinciyiz. O haydi. İyi gitmiştik be Zehroş be.
Babama ben şimdi onları geçerim.
Geçersin sen zaten. Sen geçmek istemiyorsun.
Gitmişler onlar.
Yoksa geçersin zaten.
<laughs>
Oo.
Baba!
Ne baba, yine geldik sonuncu olduk ya Zehroş'ta ya.
Ay ne yaptın?
Ya hadi şu turu geçelim, gel gel.
Ben geçeceğim.
Sen geçersen yine geçemeyeceğiz o zaman. Hadi.
<laughs>
Hadi bakalım, tekrar deniyoruz. Tekrar tekrar tekrar. <laughs> Zehroş bu turu geçene kadar muhtemelen artık bir <laughs> okula okula başlayacağız tekrar.
Sabah olacak.
Hadi. Hadi. Vay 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 vay. Üçüncüyüz. Üçüncüyüz. Hayır. Üçüncülükten yine altıncılığa terfi ettik. He? Yine. Yine mi? Uf, uf, uf. <laughs> Evet. Zehroş yolda arabayı tutabilirse <laughs> maalesef ki yine yine altıncılığa göz koyduk.
Sen sen.
Yani artık buradan yapsam ne olacak? Zaten altıncı olduk yani Zehroş. Altıncılığı. O beşinciyiz ha bu arada. Evet. Vallahi beşinciyiz. En azından bir kişiyi geçeceğiz. En azından bir kişiyi geçeceğiz. Vallahi bir ilerleme var sanki bizde. Bak. Up, up. Bir kişiyi geçtik. Bravo bize. Ama bu yeter mi? Yetmez. Biz birinci olacağız. Değil mi? Daha öteki de gelememiş ha. Hadi birincilik için tekrar. Hadi bakalım.
Benim.
Yapayım mı? Hı? Yapayım birinciliği. Hadi başla bakalım. Hadi başla bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Birinci olabilirsek inşallah. Çok da umudumuz yok. He? Evet. Evet. Zehroş'un bütün çabalarına rağmen <laughs> ben basmıyorum ki.
Bak sen niye basıyorsun? Ama basıyorsun.
Basıyorum da bunlar çalışmıyor. Bak zaten beşinciyiz. Ben bassam beşinci mi oluruz?
<laughs>
He? Yine sonuncu olduk yani.
Ya şimdi yakalarım.
Nasıl yakalıyorum baksana. Neredeler?
Bak yakaladım.
Yakaladın ha.
Peşindeyim onların.
Allah çarpma Allah çarpma. Allah yine gittin gittin o.
<laughs>
Gittin çarptın ya.
Bu hareketi gördün mü?
Gördüm, çok güzel. Gittin çarptın. Aa çarp.
Ay.
Öndeyim.
Ön beşinciyiz kız, ne önü? Oo, oo.
Ama ben kazanacağım vallahi.
Vallahi Allah, evi gitti yine, eve girdin ya.
<laughs>
Üçüncüsün ha bu arada.
Ama kazanacağım.
Üçüncüsü. Üçüncüsü. Ay kız. İkinci olabilirdik belki ve kız ikinci oldun. Çak.
Ben kazandım.
E, kazanmadık ama ikinci olduk. Bir tane daha oynayalım mı? Hadi birinci olmak için.
Oynayalım. Yine ben yapacağım.
Tabii ki. Hadi birinci olmak için.
Tabii ki yine ben.
Hadi birincilik için oynuyoruz.
Babamla geçtim onları.
Başlayalım. Ee, ikinci olduk. Yine iyi yani. Altıncılıktan ikinciliğe geldik kız.
Dur.
Dın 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 dın. Altıncılıktan ikinci olduk. Şimdi birinci olmak için hedefimiz.
Var.
Başlıyor muyuz? One, two, three mi?
Three.
Hadi bakalım. Hadi Zehroş. Hadi Zehroş. Oo. Ya gittin yine çarptın kız.
<laughs> Arabaları çarpıyor.
Yine. İyi bir de oo, arkadan füze attılar sana.
<laughs>
Görüyor musun? Füze atıyor birisi. <laughs> Vallahi füze atıyor.
Atsın.
Hayır.
Atsın bizi yakalayamaz size.
Biz, bizi nasıl yakalayacak? Biz zaten dağa çıkıyoruz. Ormanda geziyoruz yani. Bizi Aa, tuttu mu bizi?
<laughs>
Bak bir şeyler yaptılar bize, görüyor musun? Bak. Yavaşlattılar bizi ya. Uyuttular. Ayakta uyuttular kız. Kız bizi ayakta uyuttular ya. Ah Zehroş. Ah Zehroş.
Onlar da geride kaldılar dersen. Ama ben şimdi öne geldim.
Bir kişi. Bir kişi, bir kişiyi geçtik.
Bir şey geçtik.
Ay, buz kütlesi yaptılar bizi be.
Onunla geçersen
Bizi buz yaptılar Zehroş.
bir şey olmaz, ben buzu da kırdım.
Ay kız.
O evi de kırdı.
O evi de dağıttık. O da geçti bizi. Çok şükür. Oha.
Ben yine geçerim.
Bari bir kişiyi geçelim.
Ben bir geç.
O dördüncü Zehroş.
Geç.
Oo. Uf. Vay, üçüncü olduk be. İyiydi yine. Yine iyi. En azından altıncı olmuyoruz yani. He? En azından altıncı olmuyoruz yani. Kusura da bakmasınlar. Tekrar oynuyoruz birincilik için. Hayır diyor. Hazır mıyız? Yapayım ben. Hayır. Hayır, Zehroş olacak birinci. Zehroş olacak birinci. Tekrar deniyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bak bak bak, bir de sağa sola sallıyorsun ha arabayı. Bir de sağa. Zaten düz gidemiyoruz. Bir de arabayı daha sağa. Ona. Nasıl çıktın kız orada? Hop Zehroş. Vallahi Zehroş. Kız ikincisi. İkincilikte gidiyor. Ah ay, bizi yavaşlattı birisi sanki.
Ama ben şimdi hızlanıyorum.
Evet. Hop. Aa, biz de ona yaptık. Zehroş. Pranga taktık ona. Pranga. Vay, geçemedik be. Tüh. Geçebilirdik aslında. Geçebilirdik aslında.
Aman be.
Geçiyorum.
Of. Zehroş birincisin. Ağaca çarpma.
Hadi çarpıyorum.
<laughs> Çarpma kız, birincisin. Bir yere çarpmadan git artık. Hadi. Hadi. Ay yavaşlattılar bizi. Allah. Tüh. Tüh be Zehroş.
Baba şimdi hızlanacağım.
Aman be.
Hızlanıyorum.
Yine üçüncü olduk kız. Of. İyi gitmiştik ha.
İyi gitti valla.
Vallahi son anda şey olduk. Üçüncü olduk kız.
Ya bu yavaşlatma mı?
Hayır. Onlara arkadan bize şey atıyorlar. Bu o şekilleri alınca bir düğmeye basıyorsun. Biz de yapacağız.
Baba onlar yaparsa biz de atalım.
Biz de yapalım. Hadi gel. Biz de yapalım.
Baba biz de, sen de at onlara.
Biz daha güzelini yaparız. Hadi gel.
Ama sen de atsan onlara.
Ya biz çünkü ağaca oraya buraya çarpmakta onları alamıyoruz.
Başımda acı çarpmayacağım.
<laughs> Hadi. Hadi.
Bunları çarpayım da gününü gör.
Gününü görsünler. Bak bundan alacağız. Bundan işte. Of aldık. İşte bu be.
Aldım hadi yap. Yaptın mı?
Yaptık.
Yaptım.
Yaptık. Onları Allah üstüne çıkmasaydın iyiydi.
Oo, çok güzel oldu.
E işte. <laughs>
<laughs>
Aman bizi buz yaptılar kız.
Oh.
Allah. Buz oldu bu.
Bir şey olmaz, ben busta da giderim.
Buz, sen zaten buz pateni de yapıyorsun.
Yapamıyorum.
Yaparsın kız. Normal pateni yapıyorsun.
Bu o şekilden aldık.
Ay!
Bu yine aldık bu şekilden.
Aldım hemen attım onlara.
Attın mı?
Attım. Attım ve yine sonuncuyuz kız biz. <laughs>
Sonuncu.
Vallahi hiç değişmiyor ya. <laughs> Hiç değişmiyor bu sonuncu olmamız. Ne yaparsak yaparız.
Bak şimdi ben kazanacağım.
Ha, nasıl kadar?
Kimse önde değil.
Hepsi önde kız. Aa beşinciyiz ha.
Üçüncü müyüz?
Vallahi beş. En azından bari sonuncu olmuyoruz artık ya çok şükür.
Vallahi.
He? Evet ve yine olmadı. Niye olmadı ya? Nerede hata yaptık sence? He?
Hiçbir şeyde hata değil. Onun öbürlerinde hata.
Onlar bize ayıp ettiler değil mi? O şeyi attılar bize. Buz atmasalardı biz birinci gelmiştik.
Evet.
Ama şimdi
Kazanacağım.
<laughs> evet.
Yok yok.
Evet.
<laughs> Tamam.
Şoförümüz Zeroşko. Zehroş <laughs> hadi başla. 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 Onlardan alırsak biz de onları atacağız. Tamam mı Zehroş?
Tamam.
Bak şunlardan alacağız.
Alıyorum.
Aldık.
Aldım.
Oh ne geldi bize? Oh füze geldi füze. Nerede? Bak. Aman be.
Allah.
Oo paramparça olduk ya. Füzeler tutmuyor ki. Kız sen geriye mi basıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Buraya bastım.
Basma onu, ona basınca geri gidiyor ya. Zehroş durdurdun bizi. Ah Zehroş ah. O.
Tamam şimdi hızlanayım.
E, hızlan bir zahmet. Zahmet olacak. <laughs> Ah Zehroş.
Hızlanayım.
Ah Zehroş. Ben de diyorum ki niye geri gidiyoruz ya?
<laughs>
Niye yavaşlıyoruz diyorum Zehroş. Sen düşman mısın Zehroş?
Bu aldık. Biri görünce atalım.
Aldık da dur bakalım birini görsek atacağız. O kadar uzaklar ki.
Birini görelim.
Bize o kadar uzaklar ki Zehroş.
Çok da uzak değil yani. Ben bir tane daha aldım.
Of.
Ne yaptım?
Aldık da biz onlar yine bu sefer bir de altıncı olduk Zehroş ya.
Altıncı mı?
Vallahi altıncı olduk. Çok kötü yarıştık bu sefer Zehroş. Maalesef sen geri tuşuna bastığın için biz ya bu bitti artık burada.
Ben sen yap o zaman.
Bitti artık. Bir tane kazanalım mı? Hadi gel bir tane kazan.
Aha.
Allah geçiyoruz mu? Geçemedik. <laughs> Oha bir tane geçtik kız şansa. <laughs> Son anda geçtik. Hadi gel bunu kazanalım mı? Hadi şimdi.
Sen yap.
Hadi birinci olmak için oynuyoruz şimdi. Hadi bakalım. Şimdi bir hadi gelin, gelin bakalım. Gelin bakalım şimdi Zehroş'un intikamını alıyor musun? Alıyor musun senin intikamını? Hadi bakalım. Hadi bakalım Zehroş'un intikamını almaya geldik buraya. Şimdi siz görürsünüz çocuklar. Şimdi bu iş burada bitmeyecek. Başlıyoruz. Evet. Evet. Hop. Şu an hala üçüncüyüz. Ama ama of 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 neler oluyor burada? Ya hala bir şey alamadık ama. İkinciyiz. Eyvah ağaca çarptık. Ağaca çarptık. İkinciyiz. Şuradan çıkalım. Eyvah bomba attı bize bomba.
Onu al.
Bombaladılar bizi. Hop biz de attık ona.
Ama bizim de bombamız vardı.
Biz üçüncüyüz ya yine. Vallahi burada geçeriz bunu canım.
Onunla geçeriz. Geçersin onu.
Vah! O olmasaydı.
Geçtin. Ha?
İkinciyiz ha. İkinciyiz ama birinci çok uzakta be Zehroş. Çok uzağımızda da kaldı.
Birinci mi?
Hmm.
Bu öbürleri de bizden arkada kaldı.
Birinciyi geçemedim. Ama ikinci olduk Zehroş. Olmadı ki birinci olacaktık biz. Ah.
Bu öbürleri de bizden arkada kaldı.
Kaldı ama bizim hedefimiz birincilik birincilik. Gel. Ama fena değil ha. dört saniye kaybetmiş sadece. Şimdi yapacağız. Şimdi olacak. dört saniyeyle kaybettik.
Ama sadece öbür, sadece bir tane kişi gelmiş, öbürleri çok arkada kalmışlar.
Şimdi ya bize arkadan o şey attı. Füze attı da ondan oldu. Şimdi biz onu halledeceğiz sana. Şimdi o
Güzel attıkları için onlar yavaşlıyor.
şimdi görür, şimdi görürler. Şimdi görürler. Hadi şimdi şimdi bekleyin bakalım. Şimdi siz bekleyin bakalım. Ne oluyor şimdi? Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak şimdi göreceğiz. Ha? Oba.
Öndeyiz.
Şu an var ya Allah. Yengece biz çarptık.
Onu çarptın ama boş ver.
Ya olsun o kadar olur. Oha. Şu an birinciyiz ha Zehroş.
Birinci misin?
Evet. Vallahi birinciyiz. Allah bizi vurdular yine bence.
Ama yine öndeyiz.
Yine şu an için öndeyiz sanki.
Şimdi daha öndeyiz.
Oha.
Yapma, yapma. Ortadan, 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 ortadan.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oo. Zehroş birinciyiz biliyor musun? Aha. Vallahi birinciyiz Zehroş. Bayağı da az kaldı Zehroş. Birinci olabiliriz.
Öbürleri bize
Birinci olmak için her şey mümkün artık. Evet. Allah gelme gelme gelme. Koruma kalkanı da yaptık ve
vurdu. Birinci.
Çak bakalım. İşte bu. Zehroş'un intikamını aldık. Evet. Şimdi
Bölümü daha oynayalım.
oynayalım öteki bölümde. Hadi gel öteki bölümde oynayalım gel. Gelin bakalım. Yeni bölümümüze geçiyoruz. Üçüncü ve o burası ne? Balinalar falan var burada. Gel bakalım. Oynamak ister misin?
Herhalde denizden gideceğiz.
Vay, tam senin işin, denizde <laughs> gidersin. Oynamak ister misin? Ha? İstiyor musun? Hadi gel.
Ama yapamam ki.
Tam sana göre bu. Niye?
Yapamam.
Niye?
Yapamam.
Tam sana göre bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım başla. Kız.
Öbürleri yok mu?
Var. Yok mu? Aa, burada saniyeye karşı yarışıyoruz ya.
Ne?
Bir saniyeye karşı yarışıyoruz galiba. Yani kimse yok burada. Belli bir süre var. Onun altında mı bitireceğiz? Uf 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 uf. Neler bunu bu ne ya?
Kimse yok.
Uf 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 uf.
Oh, çok iyi.
<laughs> Kimse olmayınca iyiymiş değil mi?
Hı hı. Kimse olmayınca bayağı iyi.
Of. Oo, uçuyoruz. Bakalım herhalde rekor denemesi yapacağız burada ya. Kimse olmadan değil mi? Belli bir saniyenin altında burayı geçmemiz lazım. Ama kaç saniye?
Saniye.
Yani bilmiyorum ne kadarlık bir süre.
Çok saniye kaç oldu?
Şu an kırk bir saniye olmuş Zehroşko.
Bakın bir saniye bana yeter mi?
Çok mu? Bilmiyorum ki, yeter herhalde. Aa, aman çarpmasaydık iyiydi. Hop.
Şimdi kaç saat?
elli iki saniye ve bakalım ne olacak?
Geçtim.
Ne diyecek acaba?
Geçtim.
Ha, biz bak kırk dört saniyede geçmişler, biz üçüncü olduk. Yapayım ben de bir tane.
Birinci mi?
Üçüncü olmuşuz. Bir tane yapayım ben de.
Geçemedim mi?
Hadi gel. kırk dört yok. Aslında burada geçme diye bir şey yok. Burada kırk dört saniyeden önce bitirirsek iyi olur yani. Ya deneyeyim mi? Hadi bir de ben deneyeyim. kırk dört saniyede yapabileceğiz mi? Hele kırk üç olursa daha iyi. Gel gel. kırk üç olursa daha da iyi olur. Hop, yukarıdan sayacağız. Oo. Oo, aman. Oh. Oh, çok hızlı gidiyoruz ya.
Öbürleri arkada kaldı.
Kaldılar mı acaba? Bilmiyoruz. Kalmışlar mıdır? Kalmamışlar mıdır? Oba.
Kalmışlardı, kalmış.
Ay, şu on saniye kaldı Zehroş. Eğer orayı da başarıyla geçebilirsek. Vah! Yok, yapamadık be. Yine kırk üç oldu bizim. İkinci falan olmuş. Oo, yo, birinci olduk. Çak be. <laughs> Vallahi çok on iki saliseyle birinci olmuşuz. Ve biz geçtik burayı da.
Bir küçük ve başka bölüm oynuyor.
Görelim mi?
İstersen buraya sonra devam ederiz artık.
Şimdi.
Şimdi mi? Hadi o zaman. Hadi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oo, güzel bir yere benziyor burası da. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burası da başka bir bölüm böyle. Şeyli.
Hı.
Villa falan diyor öyle. Oo, sen seversin, evlere dalarsın şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Oo, yarışacaksın yine, haberin olsun. altı kişi.
Yine mi?
He, yine. Ben basarım buradan.
Keşke tek kişi olsaydım.
Niye? Daha iyi böyle. Allah! Oy, tavuklar falan var yolda ya.
Haydi.
Şunları alalım alalım alalım. Oo, aldık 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 aldık.
Aldık aldık aldık.
Şimdi görürsünüz siz. Heh. Tüh.
Hı?
Buz yapamadık. Buz olsaydı. Vay, çarpma kız ağaca. İkinciyiz. Ağaca çarpmazsan birincilikler gelebilir. Biraz uzun bir yol burası ha. Oo, vay düştük kötü. Kötü gittik.
Neyse oraya geldik.
Hadi hadi hadi. Oh, şunu aldık.
Haydi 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 haydi.
Şimdi onlara hop. Aman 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 aman. Beşinciyiz hala. Oy kız, yolda git, yolda git, yolda git, ne olur yolda git. <laughs> Allah, beşinciyiz. Beşincilikten kurtulamadık bugün. Allah gitti, ördekler, tavuklar, her şey gitti. <laughs> Heh, bir tane aldık Zehroş. Bakalım ne çıkacak. Hop, hadi bakalım. Sen güle güle. Sana güle güle.
Sana güle.
E, biz niye geri gittik kız? Yanlış yola gidiyorsun.
Ben geri bastım.
Geri basma Zehroşko.
Vay.
Yalnız yine altıncı olduk Zehroşko.
Şimdi ben geçeyim mi onlara?
Nereye geçiyorsun artık? Gitti onlar.
Geçerim.
<laughs> Yok yok. Biz bitirelim de şanımız yürüsün. Anam tavuklara bak. Huu, berbat bir oyun oynadık, berbat. Ama olsun. Allah, manava da daldık. Oh. Vallahi manava da daldık. <laughs> Oo, ve altıncı olduk.
De de.
Hadi bakalım. Öteki bölümde devam edeceğiz.
Bye.
Güzel gittik birkaç bölüm değil mi? Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.